Bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Efendim Enerji Grubu'nun ikinci diğer videosuyla gelen yorumlar ve sorular dahilinde inceleme ve güncellemelerimize devam etmekteyiz. Karşınızda efendim gesan. En son anlattığımızda malumunuz şirkette bir değişim adımları görmüştük sizlerle birlikte ve şirketin sürekli olarak kıramadığı bölgelerin üstüne attığından bahsetmiştik ve sonunda bunları gördük. Yani şirketin tabii biraz tam da bu kırılımlar biraz şanssız bir döneme denk geldi. Yani tam Borsa İstanbul'un bu dirençlere geldiği, o tam dirençleri kırmakla mücadele ettiğimiz biraz şanssız bir döneme denk geldik bu toparlanma hareketlerinin ama bozmadık. Önemli olan konu bu. Evet biraz geri çekildik mi? Evet çekildik. Şirketimiz evet bak hala düşen trendlerin üzerinde mi? Bakıyorsun bugün bak hep beraber bakıyoruz. Evet düşen trendlerin üzerinde. Evet hatta ilk defa yine 13 günlük, 22 günlük, 50 günlük ortalamasının artık üstü tutunmaya tekrar başladı. Dün düştü, onay aldı. Aynı zamanda üstü tutunmaya devam etti. Bak farkındaysanız bunlar önemli mevzular. Yani bu tahta pazartesi ve salı günleri gidip de 225'lere düşüp de oradan dönmesi tesadüfi değil. Kimse bu tabiri caizse rüyasında görmüyor bu fiyatları. Yani öyle söyleyeyim. 225 lira demek 50 günlük hareketli ortalama demek. 225 lira demek 13 günlük, 22 günlük, 50 günlük ortalamanın desteği demek. 225 lira demek yatay destek seviyesi demek. 225 lira demek düşen trendin direncinin destek haline dönüşmesi anlamına gelmektedir. Bak unutmayın. Bu yüzden toparlarsak hala 220-225 değerlerini anlatmaya ve izlemeye devam edeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Bu tahta mavi bölgesinin üstünde olduğu müddetçe ki şu anda üzerinde. Pazartesi salı o borsanın düşüşlerine yine salmadılar, tahtayı tuttular farkındaysanız. Ve hala tutunmaya devam ediyor ve tutunmalı da. Bunların altına inmediği müddetçe biz şunu söyleyebilir miyiz? Bu tahta 220-225'in üstündeyken hep eski fiyatlarına dönmüyor mu? Dönüyor. Bak görüyor musun?
Ben nedensiz bir şey anlatmam. Her şeyin bende bir kanıtı, bir nedeni, bir matematiği ve bir tekniği vardır. Şimdi bunun altına düşünce düşüyor. Bak içine atınca da hareket başlıyor. Görüyor musunuz? Mavi çizgiyi izleyin işte. Bu yüzden elimizdeki koşullar dahilinde hala mavi bölgenin içinde olduğumuzdan dolayı ne dedik hep beraber hareket anlatacağız diye, hareket bekleyeceğiz diye ifade etmiştik. Hala da bu durum geçerli. Bu 260-270 aralığını anlatmaya devam hala edeceğiz. Değişiklik görüşümüzde yok. Hala efendim eski fiyatlara dönüşleri vurgulayabileceğiz. Bu 270-280'li fiyatlar, daha 280'li fiyatlar, daha sonra efendim ise 300'lü fiyatlar. Bunların hala olasılığı olduğunu unutmuyoruz. Hala eski fiyatları anlatmaya devam. Ben yuvarlıyorum fiyatı 220 diyorum, altına inilmemesi lazım. Tabi burada teknik belli başlı fiyatlar var ama ben net odak son fiyatı yazıyorum. 220'nin altına inmediği müddetçe Gesan uzun zamandan bu yana bir kez daha hareketli ortamın üzerine yerleşme çabasında ve bunları destek görevi göstermiş ve bunların onayını almış gözüküyor pazartesi ve salı günü itibariyle. Tekrar bunların üstünde olduğumuza göre, onay da aldığımıza göre bunların altına inmediğimiz sürece eski fiyata dönüş anlatmaya devam diyoruz. Gesan'da gördüğünüz üzere, yani bugün ben saysam bile sizlere matematiksel koşullarımızı incelendi şirketin, bakıyorsun onu her türlü göstergesinin üzerinde tekrar trendlerin üzerinde RSI toparlanmaya 50'nin üstüne çıkmaya başlıyor. Haftalık pivotun üstüne atmış bir şirket görüyorsun hala. Dediğim gibi 220'yi izlemeye devam ediyoruz. Ve geldik Smart Enerji tarafına. Şimdi burada baktığımızda ise 78.200'lük bir mevcut fiyatlamada şirketimizin olduğunu görebiliyoruz. Ve Smart Enerji tarafını yaptığımız inceleme ve güncelleme sonucunda düşen trendi kıramadığımızı, hala 13 günlük, 22 günlük, 50 günlük ortamının altında olduğumuzu, tepkiden çıkamadığımızı ve onay alamadığımızı görmektesiniz. Bakın burası şu bölge aralığı yaklaşık 82'den 86'ya kadarki bölge aralığı tepki ve onay noktasıdır. 82 tepki, 86 onaydır. Bak unutmuyoruz. Ve bu şirket bunları başarılı olamadı. Ben gitmedi demiyorum. Bu şirket yükselmedi mi? Yükseldi. 90'lara kadar gitmedi mi? Yükseldi. Ama devamı gelmedi. Yani bir gün kapattı, iki gün kapattı, 3 yok. 4 yok, 5 yok, devamı yok. Bir iki gün var yalnızca. Yani şöyle bir tutunalım da biraz yerleşelim, haftalık kapanışlar yapalım gibi bir çaba da, olay da yok şirkette. Doğru mudur? Bu yüzden her zaman ne diyoruz Smart Enerji tarafında? Elimizde veri olmadığından, yani hala düşen trend devam ettiğinden ya da 13 günlük, 22 günlük, 50 günlük ortamın altında olduğundan ya da haftalık aylık pivotların altında olduğundan ya da trendi kırdığından, her neyse hepsi aynı kapıya çıkıyor. Yani birçok koşul var, bak sayıyorum tek tek. Nedensiz bir şey anlatmıyorum. Hepsini sayıyorum ve baktığımızda hala destek anlattırıyor bizlere. Hala destek anlatmaya devam edeceğimizi gösteriyor o da bizlere. Bu da hala bizlerin işte bu 75 lira 52 kuruş. İşte bu mevcut fiyatlamalar, işte ne derler aşağıdaki diğer bir destek. Geçenlerde bu şirket 65'li fiyatlara inmiş. Yine o değerler işte 68.500'ler, 65'li fiyatlar, efendim o bölge aralığı hala bizim anlatabileceğimiz değer aralığı olmaya devam etme olasılığı anlamına geliyor çünkü bunlar hala.
Hala bunlara odaklıyız. 75-52, 68-500, 65 hala destek. Hala kırdık da dirençlerin üstüne yerleştik de diyemiyoruz. Hala baktığımızda bu fiyatları izlemeye devam edeceğimizi vurguluyoruz. Smart Enerji'de 82'nin üstü tutunup 86 üstünde kapanışlara ihtiyacımız var ki tepkiden çıkıp onay alabilelim ve eski fiyatlara dönüşleri anlatır hale gelerek artık tamamıyla eski fiyatlara dönüp artık tamamıyla efendim eski fiyatlara ve rekorlara bekler ve dirençleri anlatır hale bunların kolaylıkla olasılıkların var olduğu bir tekniğe sahip olabilirim. Olmadıkça 82 altında kalıp 86 üstü fiyatlandıkça yazdığım desteklere odaklanmaya devam edeceğiz Smart Enerji tarafında. Peki Hun tarafına bakarsak onda da Smart'ta aynı görüntü var. Yani Smart nasıl bir düşen trend söz konusuysa 13 günlük, 20 günlük, 50 günlük ortalaması nasıl ki altındaysa aynı şekilde Hun da Smart yatırımcısıyla aynı kaderi paylaşıyor yatırımcıları. Hala bakıyorsun tahtada aynı görüntü bak devam ediyor. Yani şunu söyleyemiyorsun, bizim şirket artık düşeni kırdı. Bak daha buradaki fiyatı bak daha anlatmıyorum bile. Onu kenara bırakın hadi, ondan da vazgeçtim artık. Yani biz bırakalım bu şirkette bu kenara, bak bu bölgenin bile hala biz altındayız farkındaysanız. Hadi bunu da bir kenara bırakalım. Bak hadi. Hala 13 günlük tepkisinin bile altında şirket. Yani öyle bir yerdeyiz. Yani düşen trendleri kırmayı bir kenara bıraktım teknik manada. Matematiksel anlamdaki teknik piyasa dinamiği olan 13 günlük, 22 günlük ve 50 günlük ortamlar. Malumunuz çok önemlidir. Bunların bile altındayız. Yani 10.40 yuvarlıyorum fiyatları, 10.43 aslında ve 1800, 10.81 aslında 1800 diyorum. Yuvarlıyorum fiyatları, haberiniz olsun. 10.40 ve 1800. Şimdi bunlar var mı yok mu? Önce biz bu soruya cevap arayacağız. Bu yoksa bak bu bandın altındayız demektir. Mavi bölgenin de altındayız hala bak. Çünkü bizim şirket Hun sürekli bu bölgenin üstü kalırdı. Bunların altına inmezdi ama altına indi. İçine atmayı denedi, başarılı olamadı. Tepki yapıldı ama tepkide kalındı ve geri çekildi şirket. Bu yüzden hala Un tarafında ancak değişim hareketlerinin net, objektif ve sonuç odaklı baktığımızda 10 lira 40 kuruşun altında kalmadan ancak 18'lerin üzerinde yerleşmemiz durumunda ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Olay bu. Bu olmadığı müddetçe tahta tarafında bir şey söyleyemiyoruz ki. Yani bugün bakıyorsun tahtaya nereden bakarsan bakayım. Haftalık, aylık pivotlarına baksam, hareketli ortalamana baksam, RSI'ne baksam, trendine baksam altında fiyatlıyor. Doğru mudur? Teknik de matematikte bellidir. Bu yüzden nedensiz bir şey ifade de etmediğimizden dolayı işte görüyorsunuz. Bu yüzden destek anlatıyorum ben. Hani kardeşim niye hep destek anlatıyorsun adlı gelen yorumun cevabı bu. İşte kırabildi mi kıramadı işte görüyorsunuz. 10.40 1800 yine atılamadı. Var mı yerleşme? Yok. Eğer bir şeyi istikrarlı yapmazsanız başarı elde edemezsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Ben bugün Hun enerji analizi yapıyorum. Birlikte çalışmamızı yapıyoruz değil mi? Gelen yoruma cevaplar vermeye çalışıyoruz. Bir daha bir ay sonra yapıyoruz. Yani böyle olur mu? Bir ay önce bu şirketin fiyatı neydi? 15 liraydı. Şimdi 15 lirayken yaptığımız analiz çalışmasıyla bugün 10 lirayken yaptığımız çalışması bir mi? Olmaz değil mi? Yani başarılı bir sonuç elde eder miyiz? Edemeyiz. Sizin sorunuza cevap bulabilir miyim başarılı bir şekilde? Bulamam. Ama 2 günde bir bakarsam, değil mi? İstikrarlı bir şekilde bunu yaparsam, Gelen yorumlara cevaplar bulmaya çalışırsam, Hun'u sürekli güncellersem, evet yani bir başarı elde etmemiz mümkün olacak. Çünkü her şeyi güncellemiş olacağız. 15 nerede, 10 lira nerede? Bak çok basit bir örnek. İşte kendimden örnek vereyim size. Ne kadar istikrar yaparsak, ne kadar çok bakarsak o kadar çok güncellemiş oluruz. Herkesin cevabı da o kadar güncel olmuş olur. Desteğe mi gidiyoruz, dirence mi gidiyoruz, neye doğru ilerliyoruz, tepki mi yaptık, çıktık mı, ne oluyor, ne bitiyor, para çıkışı mı var, para girişi mi var, değil mi? O yüzden her konu nerede yatıyor? İstikrarda yatıyor. Nereden bakarsan bak. Ben bugün yayın da yapıyor olsam, analizde bugün bakıyor olsak, bu tahta gidip orada 3 gün kapatamadığım müddetçe, yani istikrar olmadığı müddetçe ne yaparsan yap, şınav da çeksen bir fiziksel bir sonuç elde edemezsin. Ayda bir çektiğin şınav ile bir sonuç olmaz. Çok basit bak, bu örnekleri ben çoğaltabilirim. O yüzden her zaman kendinize istikrar konusunu birinci sıraya alın. Unutmayın bunu. O yüzden var mı burada bir istikrar? Yok. Başarı var mı? Yok. Kırabildik mi? Kıramadık. Sonuç, konu kapanmıştır. Hala düşen trend devam ediyor. Destek anlatıyoruz. Değil mi? Hemfikiriz bu konuda. Devam ediyorum. Şimdi desteklere doğru konuyu toparlayayım. 9.48 anlatıyoruz. 9.48'in altındayız. 9.22 anlatıyoruz. Bu iş bu şekilde devam ederse borsa hala geri çekilmeye devam ediyor. Eğer borsa İstanbul'da bu 5200 tutunamaz, 5250'nin altına inerse o zaman biraz daha destek anlatma olasılığımız öne açılır. Zaten zayıf bir şekilde bak bugün de bir düşüş yönü eğilim var. %2'ye yakın. Hala bize eski fiyatları anlattırmaya devam eder şirket. Bu da bizlere yaklaşık olarak 9.22'de kırılırsa 8.55 8.44 bandına kadar yine olasılıkları açar. Hani hala biz destek 1, destek 2, destek 3 anlatmaya, bunları ifade etmeye devam ediyoruz. Niçin? 10.40 ve 10.800 atılamadığı için. Yerleştik, yerleştik. Yerleşemediği müddetçe bu böyle devam edecek gibi duruyor bir sürede. Diyelim. Yine bir değişim olursa anlatmaya, aktarmaya nasipse yine ben devam edeceğim sizlere. Her şey özet, kısa, ne eksik ne fazla nedenleri birlikte anlatmaya bu konuda devam ettim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek efendim dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar, hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.